Şunu sollayacağız galiba. Bakalım. Ya ulan geçer miydim? Ulan pembeli de çok hızlı geliyor ama geçer miydim abi sizce? Burada geçeriz olmazsa. Var mı gelen? Var abi, olmaz mı? Yani arkadaşlar ya bazen öyle bir an geliyor ki geçemiyorsun. Deneyelim şansımızı bakalım. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. TruckersMP'de sıfırdan başlama serisine hoş geldiniz. Brüksel'e gideceğiz. on iki tonluk bir dorsemiz var. Güzel para veriyor. yetmiş yedi bin T L veriyor. Güzel bir iş buldum. Yine çok kalabalık arkadaşlar sunucu. İnşallah trafiğe takılmadan hızlı bir şekilde yükümüzü götüreceğiz. Videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sıfırdan başlama videoları gelecek. Bir önceki videoda söylemiştim sıfırdan başlama videosuna tır alsak mı daha erken mi diye. Yorumlarda yazmışsınız. Teşekkürler. Daha erken demişsiniz. Gerçekten de erken, birazcık seviyemizi yükseltirsek iyi olur. Yani yedi yüz on üç bin paramız var. Biraz da seviyemiz düşük arkadaşlar. Seviyeyi de bir on, on yaparsak ondan sonra yeni bir tır alırız. Bir de dorse patlatırız arkasına. Güzel olur. Duisburg Kale'yi sürekli nakliyat yaparız. Ne dersiniz abi? Ama ne tır alacağız onu bilmiyorum işte bak. O konuda emin değilim ama biraz böyle teknolojik bir şey almak istiyorum. Böyle çok vakitte kaybetmek istemiyorum aslında ama. Bakalım, bakacağız abi. Bakacağız. Hava biraz tabi kararıyor şimdi. Akşam oluyor yirmi on dokuz. Biraz karanlığa kalacak video ama yine güzel keyifli bir video olacak. Biraz da böyle hani akşam olsun. Yağmurlu, karlı, çamurlu havada süreceğim. Bakın haftaya mesela diyeyim. Kar yağışı olacakmış. Hemen kar yağışıyla birlikte süreceğiz inşallah arkadaşlar. Abicim geç. Bak önüme. Ya önüme. Ya siye lan. Ben yapıştırdım abi. Şimdi burada da sola kıracağız. Tabii bu adamı öldüreceğiz herhalde, bakayım. Ya Allah da senin belanı vermesin ya. Geç. Allah Allah. Ne inatmışsın be kardeşim ya. Yani önüne kıracaktım da hadi bayılır diye kırmadım. Ya abicim siz niye yolu kapatıyorsunuz burada? Lan bir bak aynana, bir bak. O adamı çok fena ayar oldum şu an. Gonzalo mudur nedir?
Bakalım ona bir şekil yapacağız inşallah. Şöyle bir sola geçeyim. Abi gitmiyor ki. Biraz tonaj var ya, dur. Dur şöyle yapalım. Dur abicim. Sağda sıkıştırıyor. Abi Allah sizin. Lan oğlum bir salın lan. Geçemiyorum. Sağa geçeceğim. Yerimden oldum lan. Lan yerimden oldum. Kafayı yiyeceğim. Dur. Ben sağdan gideceğim ama. Abi neler oluyor ya. Sen de geç. Geç. Geçelim abi. İnsan gibi geçtik. Oğlum eyvallah. Teşekkürler. Şöyle bir dörtlü açalım. Yine yine girdik abi bu Duisburg Calais yoluna. Videonun amacı zaten hani sıfırdan başlama serisi. Ekseriyeti dediğim gibi Duisburg Calais yolunda olacak. Çünkü amacımız şu. Duisburg Calais yolunda gelişebilmek mümkün mü? Kaza bela bir şey olmadan hasarsız yük getirebilmek mümkün mü dedik. Şu ana kadar doğru düzgün fix'i de kullanmadım. Görüyorsunuz yedi yüz bin para yaptım yani. Bence bir sorun yok abi. Çok fazla bir problem yok. Yapabilirsiniz. Deneyin abi. Düzgün sürdüğünüz sürece kurtarıyorsunuz abi. Sorun olmaz çok fazla. Bak gitmiyor. Dur şunu on yapalım. Vitesi de değiştiremiyoruz ki. Ha gayret abi. Ha gayret abi. Şunu sollayacağız galiba. Bakalım. Ya ulan. Geçer miydim? Ulan pembeli de çok hızlı geliyor ama. Geçer miydim abi sizce? Burada geçeriz olmazsa. Var mı gelen? Var abi. Olmaz mı? Yani arkadaşlar ya bazen öyle bir an geliyor ki geçemiyorsun. Deneyelim şansımızı bakalım. Bakalım bastım kornaya. Gazladım abi. Yol vermezse frenleyeceğim. Abi yol vermiyor ki. Yani abi yasak aslında yaptığı. Ama çoğu kişi bilmiyor şu olayı. Ya doksanın altındayken sollamaya çıktığımda yol vermesi lazım. Ya çok zorluyorlar abi. Ben anlamıyorum bu işi. Niye zorluyorsunuz oğlum? Yediremiyorsunuz mu la? Hayret ya. Vay arkadaş ya. Oğlum ne, ne bencillik var oyunda. Solluyoruz işte, ver yol. Ne güzel parlıyor ışıklar bu saatte.
Ben de açayım dörtlüyü de arkadaki duramayacak gibi geliyor. Baksana. Of, güzel durdu ha. Zımba gibi koydu. <clears throat> Koydu freni. Boğazım hala geçmedi doğru düzgün. Ya güzel sesim çıkıyor da biraz kaşınıyor böyle konuşurken, acıyor yani.
Aptal.
Heh, Kudret, Kudret kavga çıkartacak. Akşam trafiğine kaldık abi. Bak tersten çıkıyor, yasak. Yasak abi tersten çıkmak. Oğlum benim farlar açık da çok kapalı gibi duruyor. Baksana aydınlatmıyor. Yeri biraz böyle aydınlatsa eskisi gibi. Sollayabilir miyiz acaba şurada bir yerde? Baksana gidemiyorum ki. Çok ağırım be abi. Eh, kaza oldu, süper. Arkadaki zımba gibi fren çakıyor ha. Arkadaki acayip zımba. Geçer miyiz lan? Ver abi sinyali. Dur bakalım bir deneyelim abi. Gelen var abicim. Şuna bir selektör atayım. Bir korna basayım. Bir delirsin. Oha oğlum, kıs biraz o farları ya. Eh, süper, yol kapalı. Yo, açıldı. Yapıştır. Oğlum fren mi yapıyorsun lan sen? Allah bana inat fren yapıyor galiba. Dur bakayım anlarız. Yoksa farları mı o? Ya farları herhalde ya. Ya da retarder falan mı çekti? Ne yaptı oğlum? Gidiyor ama hızlanıyor. Dedim acaba beni mi trolleyecek? Benim bunu bir yerde sollamam lazım ama. Abi şu havanın güzelliği baksanıza ya. Oğlum müthiş lan. Oyunun bu saatine bayılıyorum abi. Gerçekten böyle renkler, parlaklık çok güzel duruyor abi. Çok net duruyor. Yine bu dörtlüyü açtı. Yine bir mevzu var galiba. Allah'ım yine mi duracağız? Yok abi, o frenliymiş. Onun farlarıymış.
Vur bakalım, yapacağız buna bir güzellik. Adam Skoda işte geçer abi, Skoda geçer. Bayılt lan onu. Vur lan ona. Frenledim ben belki vurur diye. Vurmadı abi. Ne oldu lan? Oo! Takla attı biri. Lan durmadı, bir dakika. Şuna bakayım derken. Ne yaptı? Tamam, F yedi atmış bu, belli zaten. Ben şöyle tırımı göstermek istiyorum dörtlüyü açıp. Abicim geçme beni. Oradan geçme. Ben ne yaptım sana? Geçme beni işte. Ya abi böyle bir şey var mı ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. Ben şöyle göstereyim bir abi. İsimleri de kapatırsak. Baksanıza şuna abi. Cam gibi cam. Görüntüye bak abi. Şey yani manzara abi. Manzara konuşuyor. Baksanıza şunun güzelliğine. Solla abi. Solla tonajlıyım. Geç. Geç abi. Ben insanlık yapayım, yol vereyim. Geç abi. Geç abi. Ben bir kıyak yaparım. Sorun yok. Ben yol veririm. Problem değil. Ama siz vermeyin oğlum bana. Bana vermeyin abi. Vallahi vermeyin. Atlamayacaksın değil mi? Bir selektör atayım. Oğlum adamın karavanı drift yapıyor. Gece selektörü çok belli oluyor. Bak bakayım, atayım, atacaklar mı? Şöyle bir selektör atayım bakalım atacak mı? Bakalım. Lan niye durduk yine ya? Bak selektör atayım. Atmıyorlar abi, görmüyorsunuz mu acaba? Şunu atalım. Allah Allah, selektör. Selektör atmıyorlar. Bu da atmadı. Bakalım biri atacak lan. İnandım. Birine o selektörü attıracağım abi. Hadi lan bir selektör, her şeyini açmışsın geliyorsun.
Yok abi, selektör atan yok. Dur bakayım. At lan Skoda. Sen at lan. Bu da atmadı. Sen at. Hadi abi bir selektör. Oğlum atıyorlar da ben mi görmüyorum acaba lan? Allah, selektör kolunu kırdım abi insanlara selam vereceğim diye. Bu açık geliyor zaten bütün farlar. Uzunları yakmış. Allah, selektör atmadılar. Yapamadık. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi Brüksel'e bağlanacağım da kaptıracaktım abi. Niye öyle bir şey yaptınız ya? Lan bunlar da mı dönüyor? Düz gitsem dönmezler ha. Şu öndeki beni şey yapan değil mi lan? Aynen. Ulan Allah senin belanı vermesin lan. Ona gideceğim şimdi, protesto kornası basacağım bak. Hava da karardı zaten. Şu kabine bir aydınlatma gelmedi. Yıllardır ya söylüyorum. Ulan bir aydınlatma gelmez mi kabine be? Şöyle tepeye, şuradaki lambaların yanacağı bir şey falan yok mu abi? Şurada bak mesela. Kabin aydınlatmaları çalışmaz mı ya? Baksana oğlum nasıl gidiyor lan eleman. yüz on. Bu kadar abi, geçemiyoruz. Bakalım bu şeye gidiyor herhalde. Brüksel'e gidiyor. Karardı iyice. Hasarımız yok değil mi hiç? Bak tertemiz getirmişiz abi. Sıfırdan başlama serisi ama kaza bela bir şey olmadı yani çok şükür. Oluyor yani. TruckersMP'de geliştiriliyor abi.
Ruta, Landry.
Tabii erken konuşmayalım.
A Londres.
Daha bu işin kendi tırımızda olan maliyeti var.
Tus muertos.
Daha hasarları var.
Vente, que nos estamos haciendo una ruta, una...
<laughs> Los tuyos.
Nos estamos haciendo una ruta todo guapa, vente.
Que está todo guapa la ruta. Que está todo guapa la ruta.
Abi dur, kapatacağım kapatacağım. Ya hadi la. Ya hadi la. Az önce sağımdan geçip önüme kıran adam şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi kırmızıda da durur Allah bilir ha. Ben ayarladım oğlum, yeşil yanacak. Kayseri.
Buradan da sola girdik mi? Eleman buraya geldi ya. Bu firmaya geldi kesin. Oğlum ne biçim sürüyorsun? Skoda'ya bak. Abicim ben bir gireyim mi? Aldım geri, devam et. Gel. Sür. Aldım geri. Tamam. Evet arkadaşlar. Kazasız belasız getirdik. Tırımızı henüz almayalım. Bir bakın siz seviyeme. Para da yaptık. yedi yüz doksan bin olacak aşağı yukarı. Güzel de para yaptık abi. Güzel gidiyor abi işler. Hemen göster diyelim. Bakın seviye beşteyim daha yani. Seviyem düşük. Tır alsam modifiye edemeyeceğim. Bir şey takamayacağım. Mesela bak çekici parçası, parçaları. Görüyor musunuz? Daha lastikler, jantlar, tamponlar falan yeni açılıyor bak. Daha bir şey yok yani, doğru düzgün yapabileceğim bir şeyler yok. Bol bol devamını açacağım sıfırdan başlama videoların. Bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.